Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar herkese. Umarım iyisiniz ve hızlıca nasıl kırmızı pancar salatası yapıyorum göstereceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlarım, gördüğünüz gibi her şeyi daha önce hazırladım hızlı olsun diye. Kırmızı pancar. Tabii ki onlar kabuğunu soğuduktan sonra haşladım böyle bir saate kadar. Sonra soğumaya bıraktım. Ondan sonra parçaya kestim gördüğünüz gibi. Ondan sonra ne var? Bir avuç maydanoz, bir avuç ceviz, bir de bir avuç nar. Sonra orada bir özel bir sosu var. O sosu içinde ne var? Hem portakal hem de limon kabuğu rendesi var. Bir portakal suyu var. Yarım limon suyu, bir kaşık tuz, nar ekşisi 3 kaşık, bir kaşık sirke, bir kaşık bal, bir diş sarımsak, hem de tabii ki zeytinyağı. Bir bardağa kadar koyabilirsiniz arkadaşlarım. O özel sosu. Şimdi o özel sosu var ya, onu alıp pancarın üzerine böyle döküyoruz gördüğünüz gibi güzel güzel. Ondan sonra her şey karıştıktan sonra bir kasesi koyuyoruz. Servis kasesi. Şimdi ceviz alıyorum. Cevizim öyle böyle gördüğünüz gibi ekliyorum, koyuyorum. Güzel güzel. Ondan sonra nar aynı şekilde ekliyorum. Sonra maydanoz alıp maydanoz böyle ortasına doğru çizgi yapalım. Yani böyle güzel gözüksün diye. Ve işte bu kadar arkadaşlarım. Basit, kolay kırmızı pancar salatası. Şimdiden afiyet olsun. Abone olun ve yeniden görüşürüz. Bye bye.